Valiler Kararnamesi'yle Düzce'ye atanan Selçuk Aslan görevine başladı. Düzce'nin afetselliğini bildiğini ve çözüm getireceğini söyleyen Aslan'ı Düzceli vatandaşlara soruyoruz. Bakalım Düzceli vatandaşlar Selçuk Aslan'ın ilk olarak hangi noktaya çözüm getirmesini istiyor?
Vali Bey'den beklentim benim şahsi bir şey değil yani. Ben şu büyük marketleri falan denetlemesini istiyorum. Yani halk mağdur bu konuda. Şimdi her kişi kafasına göre bir fiyat belirliyor. Ona göre satış yapıyor yani. Halk mağdur oluyor. Bunu önlemesini istiyorum yani. Bizzat yani bunları denetlemesini istiyorum. Başka bir isteğim yok.
Eğlence yerlerin çoğalması yani. Düzce gibi yerde bir eğlence yeri doğru belli yok yani. Onların çoğalmasını isteriz. Bir de ulaşım şekli mesela çay boyundaki ulaşım şeyi daha kolaylaşmasını isterim.
Hayırlı olsun diyorum yeni valiye, yeni görevin. Gece yasakları mesela onu ben şey yapıyorum yani. Daha önceki valilerden kalan aynı şey devam ediyor gene. Bazı konularda. Köyüm Yeni Taş Köprü, Düzce'de oturuyorum. Köprümüz de hala yapılmadı. Buna da bir çözüm üretmesini isterim.
Çözüm valilerin veya kaymakamların sadece mekanlarında oturmalarını değil, köyleri gezmeleri ve muhtarları denemelerini istiyorum. Yani muhtarlar görevini yapıyor mu? Köylerde halk nasıl? Yani bugün köylülerin çok şikayeti var. Elektrikten, sudan, yoldan, hele bizim köyün. Devamlı su sıkıntımız var. Bir çözüm olmuyor. Birine bir şey diyorsun, o ona atıyor lafı, o ona atıyor. Yok diyor işte su işlerini arayın, yok belediyeyi arayın, yok. Sorunlarımız oluyor. Ben isterim ki tüm devlet görevlisi geldiği zaman mekamında oturması değil, köyleri gezip halkın içinde biraz iç dış olmalarını isterim. Tanımak isterim. Biz kaymakam denişiyor, vali denişiyor, ne tanıyoruz ne şey yapıyoruz. Hatta bırakın milletvekillerini tanımıyoruz. Düzce'nin milletvekilleri var. Köylere gelirlerse oy öncesinden geliyorlar, oy sonrasından bir daha göremezsiniz. Her zaman böyleler. Yani belediye başkanlarımız da aynısı. Devletin siyasi bölümlerinin hepsi sadece oy pozisyonunda bir ay, iki ay halkın içine çıkıyorlar. Ondan sonra hepsi kabuğuna. Bol aldıkları maaşı yemenin keyfindeler. Söyleyen çok oluyor da sorumu çözen yok oluyor. Sorun çözen yok. Sadece söylemekte kalıyor, lafta kalıyor. Bundan 1,5 yıl önce de bizim köyün yolları için gelmişlerdi. Şu anda biraz düzeldi. Sorunlar çözülecek diye gitti. Aylarca, yıllarca bir daha uğranmadı köylere. Yani bir şeyi biz çözeceğiz denilen kişileri denetlemeleri gerekiyor. Bizim Türkiye'de maalesef denetim sistemi çökük. Denetim sistemi yok. Ve valilerin bu görev, valiler biraz daha fazla denetlemesi gerekiyor. Altındaki kişilerin, devletten maaş alan kişilerin. Yani bizim vermiş olduğumuz vergilerle Yaşayan kişilerin denetlenmesini istiyoruz.
Hayırlı uğurlu olmasını dileklerimizi sunuyoruz. Bütün il ve ilçelere şöyle bir önem versin Sayın Valimiz.
Yığılca yolu yapılmadı.
Yığılca yoluna. Yığılca yolu yarım kaldı.
Yığılca yolu.
Bak viyadükler yapılacaktı, kaldı, yapılmadı. Bu yüzden rahatsızız yani yollardan. Güveniyoruz valimize. Gelen valimize güveniyoruz. Başka ne diyelim ki? Hakkında bildiklerimiz yok ki şunu yaptı, bunu yaptı diyemiyoruz şu anda. İnşallah ilerisi için iyi olur.
Yığılca köylerindenyiz biz. Köy bütün fındık bahçeleri bizim kaydı bu sel felaketinde.
Yığılca Hacılar Köylüyüz yani.
Bahçelere gidemiyoruz. Yollar bütün kapalı. Onun için devletimizden bir yardım istiyoruz yani.
Bizi il özel idareye söyleyip
Bir özel idarelere söylüyoruz. Köylere bir hizmet getirmiyorlar. Bunun hakkında da yani
tarla yollarımız ne olacak mesela? Tarlamız size söyleyeyim ki ta oradan buraya kadar kaymış ocaklarımız tarla.
fındık bahçeler bütün kaydı.
Ne yapacağız biz?
Fındık bahçeleri. Hizmet verilmiyor köylere hiç ver.
Sevgili Sayın Valimize ben istirhamım nedir? İlçe özel idarelerine emir verip bizim tarla yollarımıza da bize bir yardımcı olsunlar.
Yeni vali geldi mi?
Geldi. Görev.
Öbürkünü zaten gördüğümüz yoktu. 40 yılda bir sefer gördüm orada deprem zamanı. Ondan sonra da hayatta görmedim. Özüm o dairede duran valiler, vali yardımcıları ve sekreterler. İnsanlardan randevu alıp da aylarca adamlar çağırmıyorlar. Hatta ben eski valiye de aynısını söyledim. Valim dedim, böyle bir durum vardı dedim. Yukarıya çık dedim, bak dedim. Bütün sekreterlerin şeylerine bak dedim. Benim adım soyadım hep orada vardır. Niye dedi? Senden görüşmek için dedim. Ama adam hiçbirisi beni senin yanına koymadı. Öyle şey mi olur? Oldu dedim. Böyle bir şey olmayacak dedim. Vali dediğin zaman dedim, vatandaşın yanında bulacak, köyüne gidecek, evine gidecek, bakacak durumu nedir? Belediye başkanı duvar olmayacak. Belediye başkanı duvar olursa bu Düzce zaten, ben sana bir şey diyeyim mi? Düzce zaten şu an kaybetti. Düzce kaç tane vali değişti. Hiç bu giden kadar görmedim. Kapısından içeri girdim bilmem hiç. Ne yardımcı yanına girebiliyorum. Bir hani ben şimdi şeyde çalışıyordum bak. Park Bahçe'de ben çıktım. 7-8 ay oldu çıkalı. Ne kadar kapılarını çaldıysam sigortama kalmış orada 2,5 sene bir sigorta ödemem lazım. Bunu ben yapamıyorum. Hangi kapıyı çaldıysam hepsi duvar. Hele belediye başkanı maşallah. Kapıdan içeri girmeye imkan mümkün yok. Ya toplantısı var, ya misafiri var, ya bir yere gitti, ya Düzceli'ne çıktı. Ya bu bile olmamalı. Benim önümü kesmeyecek oradakiler ya. Vatandaşı o istemeye çıkacaksın yarın öbür gün. Ne yüzden çıkacaksın? Ne yüzden geleceksin? Söyledim ben belediyede onu.
Vali hakkında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vali hakkında demek istedim.
Yeni vali.
Yeni vali ismini bilmem. Kendini hiç görmedim.
Selçuk Aslan.
Oturdukları yerlerde değil. Zengin kısımlarında değil. Gariban tabakaları arayıp bulacak hala. Bir sürü adamı var. Köy köy gezdirecek. Mahalle mahalle gezdirecek.